Evet. Bir de son olarak bir şey vardı. Yetiş, Yetiş Ya Muhammed, Yetiş Ya Ali şarkısının e, şarkısını yazan ve söyleyen diyelim kişinin bile sizden daha şuurlu olduğunu söylemişti. Yani hiç korkmadan herkes yetiş ya filan diye diyebilir. Şefaat ya Resulallah da diyebilir. Bunda hiçbir sakınca yok. İsterseniz bunu da bitirelim.
Ha şimdi bunlarla bir şeyden bahsetti farkındaysanız.
Abdülkadir Geylani'nin bir beytinden orada bahsedildi.
Abdülkadir Geylani ile şimdi e, Cübbeli Ahmet, Mahmud Efendi, Abdullah Usta Osmanoğlu, Ahmet Vanlıoğlu, yani o e, Bayram Ali Kara Mustafaoğlu, e, rahmetli Bayram Ali Öztürk, o cemaatin e, önde gelenleriyle yaptığımız sohbette Mahmud Efendi bana şöyle demişti: sen Abdülkadir Geylani'ye inanmıyor musun? Ki o, bunlar zaten bu Kur'an Işığında Tarikatçılığa Bakış kitabında var. Ben şahsen bu zatlardan bu kitaba cevap vermelerini beklerim. Bakın bu kitap herhangi bir cevap yok.
Cevap gelmedi mi şimdiye kadar?
Sadece duygusal birkaç şeyden başka bilimsel cevap verin. İşte ortada kitap. Yani şeyle söylemediğimiz sözleri televizyon ekranlarında söylemiş gibi göstererek e, cevap vermek cevap değildir. İşte kitap ortada. Kur'an Işığında Tarikatçılığa Bakış. Her yerde de var. Bunun cevabını versinler. Türkiye'de o kadar çok tarikat var, cemaat var. E, o kadar eğitim merkezleri var, araştırma kurumları var. Toplaşsın cevap versinler. Bu kadar mı zor? Niye bunca zamandır bir ilmi cevap vermediler de böyle e, hiç söylemediğimiz sözleri söylemiş göstererek cevap vermeye çalışıyorlar? Bu kitapta var. Orada <clears throat> e, Mahmud Efendi şeyin e, e, Abdülkadir Geylani'ye atfedilen bir şiirden bahsetti. E, tabii ben Abdülkadir Geylani'nin söylediği diyemem. Yani benimle ilgili mesela benim, benim hiç söylemediklerimi benim söylediğim ifade ediliyor birçok yerlerde.
Yani aynısını e, Cübbeli Hoca da programda söyledi.
Abdülkadir Geylani'nin de belki bunlarla hiç uzaktan yakından alakası olmayabilir. O, ama ona nispet ediliyor. O söyledi deniyor. Bizim yapacağımız başka bir şey yok. İşte dedi ki Abdülkadir Geylani şöyle demiştir. Muridi izâ mâ kâne şarkan ev mağriba uğisuhu uğithuhu izâ mâ sâre fi eyyi beldeti. Ee, müridim ister doğuda ister batıda olsun, hangi beldede olursa olsun onun imdadına yetişir. İşte biz böyle bir şeyhin müridiyiz dedi.
E şimdi dedim bak siz her gün namaz okurken, şey namaz kılarken Fatiha suresini okuyup İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn demiyor musunuz? İşte dedi ki Allah'la bizim aramızda Evliya Allah'ın ve Meşayih-i İzam Hazarat'ın ruhları vardır. Onlardan istihanede bulunur, istimdad ederiz. Yani yardım ister ve medet umarız dedi. E siz dedim Fatiha suresini her gün okumuyor musunuz? İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Ya, ya Rabbi yalnız sana kulluk eder, yalnız sana yardım, senden yardım isteriz diye. Sonra Allahü Teala demiyor mu ayet-i kerimesinde estağfirullah. Emmen yucibul muttarra izâ da'ahu. Başı sıkışmış olan bir kişi yardım istediği zaman onun yardımına kim yetişiyor? Ve yekşifus su, sıkıntıyı kim kaldırıyor? Ve yec'alukum hulefâ'el ard. Siz bu toprağın hakimleri kim yapıyor? E ilahum ma Allah. Allah'tan başka başka bir ilah mı var ki gelsin sizi kurtarsın? Galilen ma tezekkerun. Ne kadar az düşünüyorsunuz. Şimdi bu ayetler bunu söylüyor yani bu benim sözüm değil ki. Ay, biz, biz benim yaptığım yani benim eğer e, itham ediliyorlarsa e, ki ben bunu itham değil büyük şeref kabul ederim. Benim yaptığım tek şey Allah'ın ayetlerini okumaktır. O kadar. Bana ait sözlere zaten hiç kimsenin uyması gerekmiyor.
Veya herhangi bir tercüme falan hatası varsa da bunun ortaya konması gerekir.
Elbette hata yapmış olabiliriz.
Yani şurada hata yapıyorsunuz diye.
Yani bilimsel olarak ortaya koysunlar. Yani ben şimdi son olarak şunu söylemek istiyorum. Bakın burada Aracılık ve Şirk kitabı var. Bu kitapta e, Kur'an-ı Kerim'e açıkça aykırı olan yanlış davranışlar ortaya konmuştur. Tarikatçılar, bu da bir belgesel niteliktedir. Okuyucular görecektir. Bu da belgeseldir. Kur'an ışığında tarikatçılığa bakış. Bunlara bu kadar çok cemaat, tarikat falan var. Gelsinler, bir araya toplaşsınlar ve cevap versinler. Benim de bir hatam varsa öğreneyim. Ama duygusal olmasınlar. Duygusal olmasınlar ya, bir hatamız varsa tabii ki biz o hatamızı kabul ederiz. Biz Allah'ın kuluyuz. Biz bugün varız, yarın yokuz. Allah'ın huzurunda hesap vereceğiz. E, bu insanların tamamı da Kur'an-ı Kerim'e inandığını söyleyip o yolda gayret gösteren insanlar. E, biz bunların yanlış yapmasını istemeyiz. Mesela en çok
Ama genelde söze başlarken <clears throat> işte tarikat münkiri, tasavvuf münkiri falan gibi sıfatla direkt konuşmaya başlıyorlar.
işte mesela Mahmud Efendi bana demişti ki sen Abdülkadir Geylani'ye inanmıyorsan seninle birlikte yapacağımız bir şey yoktur.
Yani.
Ben de dedim ki imanın kaçıncı şartı söyler misiniz dedim. Yani böyle hayali iman şartları falan ortaya koyarlarsa tabii ki kabul edemeyiz. Şimdi mesela burada burada da var doğru bildiğimiz yanlışlar. Burada da birçok şeyler anlatılmıştır. Her şey açık ve net ortaya koyuyoruz. Ve
Peki bu kitaplarda adı geçen kişilere herhangi bir hakaret e, falan söz konusu mu?
hayır, hayır, hayır.
Yani öyle bir eleştiri geldi mi şimdiye kadar?
Asla, asla, asla. Asla şu ana kadar öyle bir şey öyle bir şey olmadı. Gelen eleştiri sadece şu: sen Müslümanlara şirkle ilgili ayetleri okuyorsun.
E bu ayetler eğer sizin davranışlarınızı anlatıyor ve onu şirk sayıyorsa onu siz düşünün. Ben niye düşüneyim? Ama öyle bir durum yoksa zaten rahatsız olmanıza gerek yok. Allahü Teala bize e, emir veriyor, diyor ki yani ve bizi çok ağır bir sorumluluk altına sokuyor. Bakara suresinin yüz elli dokuzuncu ayetinde ne diyor? Estağfirullah. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ. İndirdiğimiz açık ayetleri, doğruyu gösteren ayetleri e, gizleyenler. Min ba'di mâ beyyennâhu linnâs fil kitap. Bu kitapta insanlara açıkladıktan sonra gizleyenler. Ulaike yel'anuhumullah. Allah onları lanet eder, dışlar. Ve yel'anuhumul lâinun, lanet eden herkes lanet eder diyor. Şimdi diyorlar ki zamanı mı, yeri mi? E Allah bildiriyor. Allah Kur'an'da indirmişse zamanı gelmiştir. Çünkü bu, bu Kur'an'da indirdikten sonra gizleyenler diyor. Biz şimdi birkaç kişi rahatsız olacak diye Allah'ın ayetlerini okumayalım. Kendimize itibar sağlamak için. Ondan sonra e, Cenab-ı Hakk'ın lanetine uğrayalım. Şimdi bunların tamamı şunu çok iyi bilirler ki ben bu mücadeleye başlayıncaya kadar Türkiye'de en çok değer verilen kişilerden birisiydim. Ama benim için önemli olan Allah'ın verdiği değer olduğundan dolayı bunu hiç gözümü kırpmadan Allah rızası için ve bu insanların iyiliği için bu işe başladım ve şunu açıkça iddia ediyorum. Bu insanların bu dünyada benden daha büyük dostları olamaz. Çünkü onlara Allah'ın ayetlerine aykırı davranışlarını hatırlatarak yanlışlarını düzeltmelerine gayret ediyorum. Teşekkür ederim.